Hemen çağırıyorum. Size telefon var efendim.
Teşekkür ederim. Alo, buyurun, ben Teo.
Teo benim Yasemin.
Merhaba Yasemin.
Seninle konuşmam lazım. Çok mühim ama kimse bilmemeli.
Tabii olur.
Şimdi çıkabilir misin?
Şimdi?
Hı hı.
Çıkarım, tamam. Nereye geleyim?
Gülhane Parkı'na.
Tamam. Merhaba Yasemin.
Merhaba. Hoş geldin Teo. Teo nasıl başlayacağımı bilemiyorum. Çok zor. Ama senden başkasıyla konuşamazdım. Çünkü sen Necdet'in en yakın arkadaşısın. Ve onunla alakalı her şeyi bilirsin. Hani Necdet'in büyük bir aşkı vardı. Bir türlü konuşamadı ama çok sevdiği biri. O kız kimdi Teo?
Bunu bilsem bile söyler miyim Yasemin? Hem Necdet'in en yakın arkadaşı olduğumu söylüyorsun, hem de bunu bana nasıl soruyorsun?
Çünkü çok mühim. Mutlaka öğrenmem lazım. Söz aramızda kalacak.
Kusura bakma Yasemin ama söyleyemem.
O kız ben miydim Teo? Bendim değil mi? Bunu nasıl anlamadım? Nasıl bu kadar kör olabildim?
Sahiden kördün çünkü. Sadece Ahmet'i görüyordun.
Sen Necdet'le niçin evlendiğimizi de biliyorsun o zaman.
Biliyorum Yasemin. Ama bu sır benimle birlikte mezara kadar gidecek. Arkadaşıma söz verdim. Seninle bunları konuştuğumu bilse bir daha benim yüzüme bakmaz.
Merak etme, ona söylemem. Teo, kalkalım mı artık?
Aha, kalkalım. Bana sorarsan Necdet dünyada sevilmeyi en çok hak eden insanlardan biri. Ama hayat her zaman kendi yolunu çiziyor. Bu yol arkadaşıma mutluluk getirmedi Yasemin. Görünen o ki daha da getireceği yok.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.